Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Samsun Derecik altından gerçekleştiriyoruz. Yanımızda değerli bir abimiz var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Miraç T V yayınındasın, yayınları izliyorsun.
İzliyorum.
Eyvallah. Biz tanıyoruz ama izleyiciler açısından şöyle bir yürüyelim. İsim, soy isim, memleket neresi?
Memleket Samsun İlk Adım Derecik Mahallesi'nde doğma.
Evet. İsim, soy isim?
Asa Mustafa Yılmaz.
Mustafa Yılmaz. Mustafa abi kaç yaşında?
Evet. altmış dört yaşında.
Maşallah, Allah sağlık versin. Mustafa abi e, kaç çocuk var soralım. Şöyle mi yürüyelim? Kaç tane çocuk var?
Üç.
Allah bağışlasın. Kız erkek. Şöyle bir şeye doğru geçelim.
Bir kız, iki erkek.
Allah bahtlarını açık etsin. Hanım da Samsun Derecik'ten mi?
Derecik'te.
Ha, herkese soruyoruz. Nasıl tanıştın ham, e, hanımla? Görücü usulü mü eski yoksa sevdalık mevdalık oldu mu Mustafa abi?
Ee, görücü usulü, eski usul.
Eski. <laughs> Abi sevdalık etmiş. Nasıl oluyor?
Eski usul eski.
Evet. Mustafa abi ne işle uğraştın? Başkanlık yaptın e, Derecik'te.
Abi bizim e, önceki mesleğimiz halde esnaflık.
Evet. Evet.
Soğan patates üzerine. Ondan sonra on yıl belediye başkanlığı, Yeşilkent'in belediye başkanlığı.
Evet.
Şimdi de emekliyiz. Hayatımızı sürdürüyoruz.
Öyle değil mi?
Çok şükür.
Yani e, diyorsun e, gene gene işle uğraşıyorsun değil mi? Şu anda.
Yok, e, uğraşmıyoruz. İş, iş, güç yok.
Yeterince çalıştım diyorsun değil mi?
Evet, çalıştık. Evet.
Çocuklar evli mi?
Evli evli.
E, torun kaç tane var?
Sonra beşincisi geliyor. Dört tane var.
Oo, güzel.
Beşincisi de iki ay sonra nasipse geliyor.
Evet, e, Allah abine de rahmetle anıyoruz. Dünya boş ya, değil mi Mustafa abi? Yani nice insanlar şimdi şöyle e, ben de altmış yaşına geldim.
Boş boş.
Şöyle bakıyorum ki rahmetli Cevdet. Cevdet abi.
Evet, evet.
Allah rahmet eylesin. E, eskiden e, buralar hep neydi?
Evet.
Şey, şeftali tarlası, değil mi?
Evet, şeftali.
Şeftali. E, su doğrudan su bak şurada tulum şey vardı da su doldururduk.
Ha, çeşme.
Yani o duruyor mu? O herhalde duruyor.
Yok, yok, yok.
Evet. Ama şimdi maalesef e, artık Samsun buraya taştı.
Tabii, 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 tabii işte. Bu gördüğün alanın o, o yirmi yılda e, hayatı değişti.
Evet.
İmar yaptık. İmarlardan dolayı bu gelişme çoğaldı. Ve Samsun otogarını getirdik.
Güzel oldu.
Efendim sebze halini, balık halini, efendim e, borsa, gıda borsası, ikinci el otomobilciler, efendim e, kamyon garajı, e, efendim bu Yeşilkent'i bu şekilde geliştirdik.
Evet. Evet, sen daha iyi bilirsiniz. Evet.
Şimdi Toybelen Sanayi Sitesi bin altı yüz esnaf geliyor.
Değil mi?
altı aya kadar.
Ha.
Orası, burası şey, Samsun'un ortası olacak. Şehrin içi olacak.
Aynen. Şimdi e, bu eski cami yol geçti. Ya o eski cami buradaydı.
Ha, onu yıktık, yenisini yaptık.
Ha biliyorum. O nerede? Şurada, şurada mıydı?
Yok yok.
Ha gene aynı yerde.
Onun önündeydi.
Ha şurada tabii yol dolayısıyla.
Yol geçti. O yıkıldı.
Evet.
E, arka tarafına yenisini yaptık.
O eski cami, o Çakır'daydı. O şey rahmetli Hacı vardı, o cami yaptı önceki de.
Ha, Mehmet Çakıroğlu.
Ne Allah rahmet eylesin.
Çakıroğlu.
Vay be. Şimdi, şimdi ya oradan artık şey uçakta kalkmıyor ha, değil mi?
He?
Uçak kalk, uçak kalkardı da Samsun'un oradan üst taraftan uçaklar kalkardı.
Evet evet eski havaalanının olduğu yer orası araştırma hastanesi oldu. Efendim oralar değişti. TOKİ ev yaptı. Bir şeyler oldu orada.
Ha, bir tane yok.
Oralar.
Şimdi güzel oldu tabii ya Samsun her her yer böyle gelişiyor. Abi her yer gelişiyor. Ama e, benim şu dikkatimi çekiyor. Bu eski insanlarımız, biz çocuk olduğumuz zamanlar bir saygı sevgi var.
Ha, o gitti bitti.
İşte büyük, büyüklere karşı tabii ya, büyüklerimiz yanında zaten sigara içmek olsun vesaire ayak ayak üstüne atmalar ama kesinlikle yok.
Ben abimin yanında sigara içmem.
Şu anda değil mi? Şu anda ama ne güzel.
Ya şu anda iç, içemiyorum. O başka bir alışkanlık o.
Ya o işte ama
Ama şimdiki o, o gençlerde o yok.
evet, o çocuklarımızı iyi yetmemiz lazım.
Ye, ye.
Evet. İyi oyun oynamanı bilirim. Güzel oyun oynarsın. O Depreli Hasan'ı iyi oynar.
Ya, ha, Depreli Hasan'ı oynarız.
<laughs> Ne yapıyorsun? Gene gene e, öyle düğün olduğu zaman.
Ne gidiyoruz? Ne yapacağım? Mecburuz.
Öyle değil mi? Buradan e, ka, e, ha, kaynana kaynata sağ mı?
Sağ.
Yani Allah sağlık versin. E, bu
Anam da sağ. Babam vefat etti.
Allah sağlık versin maşallah. Ama anne kaç yaşında oldu?
Anam doksan iki.
O maşallah ya. Ya şimdi gün oldu mu bir şey olmuyor.
Evet.
Gün oldu mu bir şey olmuyor. Ee, anne kimle duruyor mu? Anne, anne.
Benim yanımda.
Öyle mi? Oo ne güzel, ne güzel. Sağlığı iyi.
Çok şükür.
Maşallah. Yani duasını alıyorsun. Yani onun için anne baba duasını aldı mı korkma.
Evet.
Değil misin? Bazıları görüyorsun. Annesine bakmıyor, babasına bakmıyor. Buradan kader arkadaşına ne söylemek istiyorsun hanımına? Buradan seni izleyecek tabii ya. Böyle güzel bir sözcükler söyle ki.
<laughs>
Vay be.
Ya, e, yeniler gibi yapamayız biz.
Yok.
Selam sevgi.
Öyle değil mi?
Evet, evet.
Allah mutluluğunuzu daim etsin diyorum.
Amin, amin cümlemize.
Selamlar. Sevgiler gönderiyoruz. Şöyle bir yakışıklı sallıyorsun kameraya. Evet. Teşekkürler.